Herkese selamlar. Deneyen Adam kanalındasınız. Yeni bir balık avı malzemesi kategorisiyle yine birlikteyiz. Ekranda gördüğünüz gibi Fujin'in Baby Worm'un tanıtımını yapacağız. Böyle videolarda biliyorsunuz ilk önce nereden satın aldık sizlerle paylaşıyoruz. Ardından da ürünün kutu açılım videosunu videonun sonuna ekliyoruz. Nereden satın aldık? Sürüm Market'ten satın aldık. Daha önce de belirtmiş olduğumuz gibi Sürüm Market bir İstanbul firması. Yıllardır gönül rahatlığıyla alışveriş yaptığımız bir firma. Kendilerine buradan teşekkürler. Fujin Türkiye'ye geldi. Hakikaten hepiniz de bildiği gibi bir ilgi odağı oldu. Enteresan sahteler yaptı. Bu sahteler aynı zamanda kokulu sahteler, silikonlu sahteler ve dayanımı yüksek olan sahteler. Fujin Baby Worm 5.2 santim floating diye geçiyor. LRF silikonu diye geçiyor. Kıyıdan at çekte LRF'de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir silikon ki biz bunu tekneden de kullanıyoruz. Diğer modelinde zaten tanıtımını yapmıştık. Onu da videolarımız içerisinden izleyebilirsiniz. Şimdi bakalım satıcı firma ürün hakkında bize neler aktarmış. Yeni Fujin Baby Worm LRF silikonu formu, kokusu ve elastik yapısı ile LRF avlarınızın vazgeçilmezi olacak diyor. Umarız öyle olur. UV renk seçeneği ve glow özelliği sayesinde gece, gündüz ayırt etmeden kullanabilirsiniz diyor. Glow özelliği varmış ki zaten videonun sonunda test edeceğiz. Üretiminde kullanılan çevre dostu malzemeler sayesinde deniz suyuna ve balık popülasyonuna zarar vermez. Dişli balıkların koparamadığı formu sayesinde uzun süre kullanabilirsiniz diyor. Tabii ki bunlar merak konusu. Hakikaten o kadar sağlam mı? Dişli balıklar bunu koparamaz mı? Ve kokusu hakikaten kalıcı mı? Bunu da deneyip zamanla sizlerle paylaşacağız. Kullanım alanlarına gelelim. İstavrit avı, bakın LRF ile belirtiyor. Eşkina, mırmır, levrek, karagöz, ispari, izmarit. Genel olarak tüm dip balıkların avcılığında kullanıma uygundur demiş. Renk skalası burada. Yellow, Bloody Red, Orange, Pearl White, Pink Glow, Purple Glow, Red. Ve paket içerisinde de 18 adet değişik, acayip kokulu ürünlerden bize geliyor. Şimdi ürün kargodan güzelce paketlenmiş olarak geldi, elimize ulaştı. Hadi şimdi bakalım ürün neye benziyor, kutuyu açalım ve ardından da bir karanlıkta fosfor glow testi uygulayalım. İzlemeye devam.
Kurtçuklarımız geldi. Fujin Baby Worm bebek kurtçuklar bunlar. Biliyorsunuz boy itibariyle 7-7,5 santim olandan daha kısalar. Birlikte zaten girişte sizlere özelliklerini verdik. Şöyle yakından gösterelim istedik. Kusurundan diğer Fujin'lerde de bahsetmiştik. İçindeki koku, bu yağ enteresandır. Jelatinlerin üstüne bakın geçiyor ve elde bir yağ bırakıyor. Fakat dediğimiz gibi Fujin bunun çaresini bulmuş. Yeni gelecek versiyonların artık güzel bir kutuda geleceği belirtildi. Umarız fiyatları da uygun olur ki fiyatlar da uygun dendi. Bakalım hayırlısı. Bu Bloody Red kısmı kırmızı olan Baby Worm. Gördüğünüz gibi arkada her zaman olduğu gibi size nasıl kullanacağınızı gösteriyor. Drop shot yapabilirsiniz. Leatherhead yapabilirsiniz. Slip rig yapabilirsiniz. Texas rig demiş. Bakın ne şekilde kullanacağınızı size gösteriyor ki LRF'de biliyorsunuz iş yapan bir silikon kurtçuk diyelim. Bakın bu model karşınızda yine yaldızlı gri bir model. Pembe, pink karşınızda. Pink Glow diye geçiyor. Burada bir Pearl White var. Pearl White'ın üzerinde de mor simler koymuşlar. Başka bakalım. Violet var. Violet'te de yine simler var fakat grimsi simler var. Çok belli etmiyor kendini. Tabii kutu üstünden belli etmiyor olabilir. Bir yellow'umuz var. Yine simli. Gerçekten elastik. Hakikaten kopması zor silikonlar, bilginiz olsun. Ve burada da bir orange var. Fujin'in de orange'ı meşhur zaten. Bu şekilde size tanıtımını yapalım. Orange üzerinde sim yok. Minik kurtçuklar, bebek kurtçuklar. Sizlerle birazdan ne yapacağız? Yine karanlık romantik bir ortama gireceğiz ve fosfor testi yapacağız. Yalnız dediğimiz gibi LRF'de kullanılan güzel silikonlar değişik boyutlarda var. Öyle söyleyelim. Gerçi iki boyutunu ben gördüm. Şunu da aktaralım. Dediğimiz gibi piyasaya güzel bir kutulamayla gireceğinin haberini aldık.
Onun da tanıtımını yapma imkanını umut ediyoruz ki buluruz. O geldiği zaman uygun fiyata Türkiye'ye giriş yapacağını duyduk. Zaten kutu fiyatı bile hakikaten bayağı emekli bir kutuymuş. Onu duyduk. Bu şekilde ellerimiz yağ olmayacak. Tertemiz bir kutulama olacak. İşiniz bittiği zaman da kutuyu kapattığınız zaman kutuda conta sistemi varmış diye duyduk. Umarız öyle gelir. Herhangi bir sızdırma olmayacak bilginize. Gelin şimdi hep beraber videoyu izleyelim. Romantik gece videosunu, fosfor videosunu, test videosunu izleyelim. İzlemeye devam. Fujin Baby'ler teste hazır. Elimize ledimizi alalım. Pembe, beyaz, kavun içi. Yine sağda bir beyaz var. Şöyle bir ledi verelim. En üstteki böyle bir koyu kahve gibi. Onun da hiç glow olacağını sanmıyorum. Şunun da belki bir ihtimal olabilir. Hadi bakalım. Belki hiçbirinde çıkmayacak. Şöyle güzelce yakın yakın verdik pembelerden. En sol pembelerden umudum var gibi. Şimdi gelin hadi ışığı kapatalım ve duruma birlikte bakalım. Evet. Pembe ve pembenin yanındaki üst soldaki verdi. Tekrar yapalım. Soldaki simli güzel glow verdi. Şu beyazlar yine güzel glow verdi. Pearl White diye geçiyor. Bakın şu pink glow. Bunlar silinmiş. Evet. Yine kapatalım. Bunları da boş geçmeyelim. Ne olur ne olmaz. Belki verir. Evet. Işığı kapatıyoruz. Dediğimiz gibi. Odaklanalım. Evet. Fosforlu olanlar da bu şekilde. Bu videoyu da böyle bitirmiş olalım. 700 videoya geldik. Geçiyoruz. Sadece balık avı malzemesi yok biliyorsunuz oynatma listelerimizde. Birçok oynatma listemiz var. Onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.